Arkadaşlar, Kuru Fasulye Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrar Super Bear Adventure'dayız. Bugün sizlerle bu, bu video biraz kısa olacak. Bu yüzden hemen göstermeye başlayayım. Oyunda ben bugün oynarken Backrooms'u buldum arkadaşlar. Evet. Bir ara Backrooms var demiştim arkadaşlar. Evet. O zaman size şimdi Backrooms'u göstermeye başlayacağım. Ama videoya geçmeden önce kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Şu anda kanalımıza aboneleri artmaya devam ediyor. Hayır, ben Kaplumbağa Köyü'ne gitmeyeceğiz. Tamam. Şimdi ise buradaki taşı almamız lazım. Herhangi bir taşı da alabilirsiniz. Bize bu taş lazım çünkü. Biraz uğraştıracak ama. Bekle lan bekle. Ah, hazır elimizde altın varken videoda bir tane kutu açalım. He. Şimdi bir bakalım. O çizgi film gözleri. Bunu takak mı acaba? Yok bence. Tamam şimdi aha taş burada. Hem bu arada ben ben kovandaki ben kovan ben kovanda oyunu bitirdim. Bu yüzden bu ayıyı aldım. Ama bir ama ama bir tane videoda yine kova, kovanda oynayacağız arkadaşlar. Tamam, şimdi şöyle yapmamız gerekiyor. Elimizin üstüne çıkacağız böyle. Sonra da böyle bekle yapamadık. Neyse. Bu sizi birkaç kez uğraştıracak ya. Neden bir türlü durmuyor? Tamam arkadaşlar, şimdi işte ben buraya getirmeyi be- becerdim. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar Backrooms'a şuradan gideceğiz. İlk önce birkaç defa ve bekle lan, niye olmadı? Evet, tekrardan o yere gitmeliyim. Tamam. Bekle. Taş orada, ben oraya nasıl çıkacağım şimdi? Aa, taştan bir kule yapıyor. Aha, şuraya bakın, taş cennetine geldik galiba. Bekle. Ya seninle konuşmayacağım. Konuşma benimle. Şu an Backrooms'a gitmem lazım. Koş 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 koş. İşte. Hı hı, tekrardan buradayız. Tamam, şimdi buraya yine bir bakalım. Ya yine olmadı. Tamam arkadaşlar, üçüncü denemedeyiz. Bu sefer olacak mı acaba? Hop, biraz birkaç kere böyle zıplamamız gerekiyor. Ya yine olmadı. Ne yapmamız gerekiyor? Ve dördüncü denemedeyiz.
Ya yine olmadı. Deneme beş. Ya. Ya. Ya yine olmadı. Deneme altı ya da yedi, tam olarak saymadım. Allahu Ekber. Ya yine olmadı. Evet arkadaşlar, sıradaki denemeye geldik. Acaba bu sefer olacak mı? Ya yine olmadı. Tamam, sıradaki deneme. Ya tamam, sıradaki denemeye geldik. Yeter artık, olmamasından bezdim. Ya. Ya. Aha da giriyoruz arkadaşlar. Backrooms. Evet arkadaşlar, bildiğimiz Backrooms'a düştük. Acaba buradan nasıl çık? Allah! Ödümü kopardın. Bu ne? Bing Bong Backrooms. Aa, iki dakikada çıkışı bulduk. Ama yok ya, tekrardan düşelim. Çok eğlenceli. Hihi. Ohanda. Aa. Yuhu. İşte. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz.